Sevgili çocuklar, burada neler yazıyor? Öğretmen, öğrenci, eğitim. Tekrar okuyalım. Öğretmen, öğrenci, eğitim. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Eğlence, kurbağa, mağara. Tekrar okuyalım. Eğlence, kurbağa, mağara. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Değirmen, değerli, armağan. Tekrar okuyalım. Değirmen, değerli, armağan. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Burada neler yazıyor? Ağustos, akciğer, bağımlı, buzağı. Tekrar okuyalım. Ağustos, akciğer, bağımlı, buzağı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Okuduğumuz bu sözcükleri ikişer kez yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.